LPS Cupcake'ten herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yeni aldığım iki set tanıtacağım yani. Aslında birisini kendim için aldım. Birisini de arkadaşıma Noel hediyesi olarak aldım. Onu da belki göstereyim. Ama o bunu izliyorsa asla göstermem. Tabi izliyordur kesinlikle. Neyse. İşte aldığım set Ice Cream Cafe. O da şey dondurma, yani dondurma kafesi demek. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi içini açıp göreceğiz. Aa, ve burada arkadaşlar sesim biraz garip olabilir. Burnum tıkadık da. Evet, bazı soranlarımız olmuş. Mesela neden tüm setlerin videosunu çekmiyorsun? Bazılarını çekmek istemiyorum. Neden? Mesela geçenlerde 3 tane miniş aldım. Polis miniş da sallanan delikli. Şurada şey çıktı işte. Neydi işte, rozet midir nedir? Ondan sonra bebek miniş ailesi olarak oy. Neyse. İşte hospital'da çektiğim işte şu iki tatlı şey. Yanında da zaten şey çıktı. Nedir, kurabiye. Her neyse arkadaşlar, artık açmaya başlayayım. Siz de gidin bakayım. Hadi hadi. Hey dur, bunu unuttum. Ya, açmaya başlayalım. O evet, açmadan önce birazcık tanıtmak istiyordum. Bu minişimizin adı biraz net gözükmüyor olabilir ama Casey Cutterproof. Bunun adı da Pinky Beckman. Her neyse işte şurada çıkartmalar falan, donama kravanı çıkıyor. Burada arka planı. Burada işte her neyse açayım ben artık. Her neyse işte şuradan keseyim. Keseyim. Evet, kestik. Açalım. Bakalım bakalım ne varmış. Ya. Aa, süper ötesi bir şey. Gerçekten de çok güzel. Şunlar arkadaşlar, şu hemen göstereyim şunları. Bunlar az sonra göstereceğim, bir dakika. Bunları anlatayım hemen. Sesim kesinlikle çıkmıyor da olabilir. Arkadaşlar işte şurada gördüğünüz zaten LPS kentini oluşturmak için gereken parçalar falan var. Onları da şuradan göstereyim bir dakika. Neredeydi o? Heh, şurada. Ama ters duruyor, bir dakika. İşte şurada o parçalar var. Sanırım onun için gerekli ya da başka bir şey için. Bilmiyorum. Böyle göstereyim hemen. Neyse ben artık açmaya başlayayım.
Neyse arkadaşlar, burada çıkartmaları çıktı işte. Hatta birkaçını yapıştırıyoruz. Hemen göstereceğim yani nereye yapıştıracağımızı. Kaşık ve en önemlisi cupcake. Evet işte gördüğünüz kadarıyla şurada bir cupcake'imiz. Şurada kemik mi nedir? Pasta, kocaman pasta. Şurada küçük bir cupcake'imiz var. Ama bu benim cupcake'im. O kesin. Sesim pek iyi çıkmıyor olabilir. Her neyse. Oo, para var. Bir dakika, şurada para var. Neyse artık ben açmaya başlayayım, yoksa beklettim sizi sanırım. Açalım. Evet şöyle kamerayı tutarak yapacağım. Bunları zaten biliyorsunuz. Koyayım hemen, öbür parçası nerede? Hangisi? Arkadaşlar bunları çıkartmak birazcık zor. Ben en iyisi nasıl çıkartayım? Sanırım hepsini çıkartmak zor. Soda dışında. Tamam. Belirlendi. Ben hepsini çıkartayım. O zaman artık <laughs> başlarız. Durun. Çıktı. Bence de. Evet arkadaşlar, parçaları teker teker size göstereceğim. Bu dondurma şeyi, karavanı mı? Hayır, karavan değil de işte içinde konulan şey. Bu çok güzel bir dondurma efekti var. Burada delikleri falan var. Oraya işte yapıştırmıyoruz da işte koyuyoruz. Ondan sonra şu şey var. Üzerine kek falan koyabilirsiniz. Burada da delikler var. İşte parlıyor şu an. Şimdi ondan sonra da soda var. Şurada hemen göstereyim pipetle. İki tane sodamız var. Şimdi de öbür her şeye geçeyim. Evet arkadaşlar, ondan sonra da bunlar çıktı. Oy. Ops, affedersiniz. Her neyse, işte burada soda zaten vardı. Bunda aynısı daha var. Bir tane. Neydi adı? Dondurma işte, bardakta dondurma. Bir de kek çıktı arkadaşlar. Böyle güzel bir tane şeyin üzerine. Aslında bu mavi, bu da pembe olacak. Tabii herkes biliyor. Hep değişik renklerde yapıyorlar. Ondan sonra şu cupcake. Tabii ondan bir tane daha var. Bir de çanta çıktı. Cupcake aslında takılıyor. Her neyse, işte içine de bir şey koyabiliriz. Devam edelim. Aa, bir de şey çıktı, oturak. Her neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de ben işte görüyorsunuz tavşan bir miniş. Bu arada arkadaşlar balkonu açtım. Ondan bayağı bir ses gelebilir. O da birazcık kötü koktu da ondan. Her neyse işte şurada görüyorsunuz bir tane lastikle hatta tutturmuşlar. Dondurma var. Kulağına takıyorsun. Lastikle tutturmuşlar. Ben onu normal takabilirim. Şimdi çıkartayım. Ondan sonra olanları göstereyim.
Ops. Şimdi şurada o içilemediği için ay ben çok sakarım ya. Sesim de iyi gelmiyor olabilir. Ondan affedersiniz. İşte şöyle bir tane içecek çıktı. O dondurma gibi. Şuraya yerine koyayım ya da atayım. Neyse, buraya koyduğum birkaç şey daha var. İşte gördüğünüz gibi hediye paketleri. Yere koy. Ondan sonra düdük. Ay düdük diyorum, lollipop. Yine bir hediye paketi. Ya of. Cupcake'ler, cupcake'ler. Yok, bu kek, bu cupcake sanırım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çıkartmaların ne işe yaradığını göstereceğim. Çıkartmalar şu işe yarıyor arkadaşlar. İşte şu gördüğünüz arka planı şuradaki yerleri yapıştırıyoruz şunları. Mesela kurabiye var. Kurabiye yapıştırıyoruz. Ha, bu arada burada birkaç renk kaymış. Mesela cupcake. Mesela şu cupcake'i oraya yapıştırıyoruz. Büyük pastayı şuraya yapıştırıyoruz. Kemiği oraya. Orada bir tane içecek var. İçeceği şuraya. Ondan sonra arkadaşlar bir tane bir şey fark ettim. Ha doğru ya. Burada şu şeyler var. İşte elma mı bu? Yok. Meyve tabağım var. Ve dondurma kaşığı var. Bir kaşığım olduğu için çok sevindim. Aslında bir tane değil, bir sürü. <laughs> Şimdi o hani şeffaf renkte demiştim ya. İşte şu kenti birleştirmek için gerekli olan malzemeler. Her neyse işte onun için değilmiş. Aslında şu kartonun yani arka planın durması içinmiş. Şimdi onları takmadım ama yine de takmayı düşünüyorum. Bunun burada kalmasını tercih ettim. Şimdi kısa bir filmle ara veriyoruz. Ay, çok yoruldum. Vallahi ben yokken Ice Cream Cafe'de bayağı bir keyif çekmişsin. Ben çalışırken sen de ne güzel bir dondurma mı içersin? Her neyse. Her şey bitti. Birkaç şey daha alacağım. Ne? Ne dedin? Ah, bitti. Bitti mi? Aa, evet, ben aslında sen yokken sadece burada oturmadım. Birkaç şey aldım bize. İkimize de bir şeyler aldım. Gel bak. Ne almış olabilirsin? Ben çıkartabilir miyim? Pekala, sen çıkart. Teşekkür ederim Pinkie. Çıkartalım bakalım.
Ne? Ne? Kaşık mı? Ben kaşığı ne yapayım acaba? Şey, senin hani dondurma kaşığını kırmıştım ya. İşte onu geri veriyorum. Ha, doğru. Peki ya sen kendine ne aldın? Yeni bir içecek daha. Oley. Ha, sağ ol. Kaşıkmış. Dondurma kaşığıymış. Heh. At şunu bakayım şuraya. Ben gidiyorum. Bir daha kalamayacağım. Ay. Merhaba. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. LPS Cupcake'den şimdilik bu kadar. Ve abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi de. Sen böyle yapıyorsan ben de lollipop yerim. Benim çok canımı çektirdiniz. Ben buradan gitmem gerek. Görüşmek üzere. Çok garip.